Verilen parçaya bakılarak Herodot tarihi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Günümüzden 2400 küsür yıl önce ulaşım aracı olarak sadece binek hayvanlarının olduğu ve yolların tehlikelerle dolu olduğu bir dönemde Herodot gerçekten de başarılması çok zor ve uzun yolculuklar gerçekleştirmiştir. Trakya'yı, Lidya ve Frigya gibi tüm Anadolu kentlerini, Karadeniz ve Doğu Akdeniz kıyılarını, Mısır'ı, Fenike'yi, İran'ı, Makedonya'yı, Yunanistan'ı gezmiş ve Sicilya'ya kadar varmıştır. Zaten kitabını da burada yazmış ve yaşama burada veda etmiştir. Yolculukları esnasında hem karadan hem de denizden seyahat etmiş ve buralarda karşılaştığı kim varsa onlarla sohbetler ederek bu kentlerin tarihi, coğrafyası, kültürü, inanışları, efsaneleri, yaşam biçimleri hakkında bilgiler toplamıştır. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Kanıtlardan yola çıkılarak yazıldığı. Bakın arkadaşlar, Herodot bizzat o bölgelere gidiyor. Bizzat o bölgede yaşayan insanlardan bilgi alıyor. Dolayısıyla tabii ki kanıtlardan yola çıkılarak Herodot Tarihi adlı kitabını yazıyor. Yayılmacı politikaların sonucunda ortaya çıktı. Arkadaşlar hayır, bu süreçte biz yayılmacı politikalardan bahsedemiyoruz. Yayılmacı derken özellikle sömürgeci politikalardan bahsetmemiz gerekiyor ama burada henüz antik çağda ortaya çıkan uygarlıklardan bahsediyoruz. Bu sebeple ikinci öncül olmaz. Zaten paragrafta yayılmacı politikalarla alakalı hiçbir şeyden de bahsedilmiyordu. Araştırmalarında sözlü tarihten de yararlandığı. Tabii ki arkadaşlar özellikle insanlarla sohbet etmesi, o bölgenin kültürü hakkında bilgi alması, yaşam biçimleri, efsaneleri hakkında bilgi alması zaten sözlü tarihe girer. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere bakılarak Yunanlı filozofların hazırladıkları haritalar ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yunanlı filozoflar Yunanistan'ı dünyanın merkezi olarak gösteren haritalar yapmışlardır. Harita yapan Yunanlı filozoflardan bazıları Miletli Hekatakus, Anaximander ve Herodot'tur. Milattan önce 440'ta Herodot'un çizdiği harita etrafı denizlerle çevrili bir haritaydı. Yine aynı şekilde Roma döneminde yapılan haritalar Yunan haritalarına benziyordu. Bu haritalar daha çok dünyanın tepsi gibi su üstünde yüzdüğünü anlatan haritalardı. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Farklı uygarlıklara ilham kaynağı olduğunu ifade edebilir miyiz Yunanlı filozofların? Edebiliriz. Çünkü Roma döneminde yapılan haritalar Yunan haritalarına benziyormuş. Dolayısıyla doğru. Günümüz dünya düzenini birebir resmettikleri. Arkadaşlar tabii ki de böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü onlar dünyanın tepsi gibi düz olduğunu ve su üstünde yüzdüğünü düşünüyorlarmış. Günümüzde tabii ki böyle değil. Coğrafi bilgi düzeylerinin yaşadıkları bölgeyle sınırlı kaldığı.
Elbette arkadaşlar, çünkü Yunanistan'ı dünyanın merkezi olarak görerek bir şekilde haritalar çıkarmışlar. Dolayısıyla sadece yaşadıkları bölge olan Yunanistan düzeyinde kalacaktır bu düşünceleri, coğrafi bilgi düzeyleri. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olacaktır. Verilen parçaya göre İbn Haldun ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İbn Haldun tarih biliminin doğuşu eseri göz önünde tutularak yorum yapılmış arkadaşlar, bakalım. İbn Haldun'un tarihin bilim olarak doğuşunu simgeleyen yapıtı Mukaddime, Orta Çağ Arap uygarlığının sönmeye yüz tuttuğu bir sırada kaleme alındığından İbn Haldun'u ve düşüncelerini doğrudan izleyen bir akım ortaya çıkmadığı gibi bu düşünce daha sonraki yüzyıllarda unutulmaya yüz tuttu. İbn Haldun 14. yüzyılda toplumların iktisadi, sosyal ve siyasi koşullarının bilimsel bir çözümlemesini yaparken bir takım temel tarihsel sorunları ortaya koyuyordu. Orta Çağ'a ilişkin yapıları, iktisadi, toplumsal ve siyasal evrimi yavaşlatan ya da engelleyen yapıları betimliyordu. İşte bu gecikme yabancı güçlerin etkileriyle birleşerek birkaç yüzyıl sonra sömürgeciliği olanaklı kılacak, sömürgecilikte az gelişmişlik olgusunu ortaya çıkışını geliştirecekti. İbn Haldun, Kuzey Afrika tarihini yüzyıllar boyunca kesintiye uğratan siyasal, daha sonra iktisadi ve toplumsal başarısızlıklar dizisini son derece yöntemli bir biçimde irdeleyen ve durgunluk nedenlerini bir tanrısallıkta ya da dış güçlerin etkisinde değil, yaşadığı toplumun iç yapısında arayan bir düşünür oldu. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Gerçekçi bir kişiliğe sahiptir diyebilir miyiz? Elbette, çünkü arkadaşlar yaşanılan durumların dış güçlerin etkisinden değil ya da tanrısal bir güçle değil de insanların yaşadığı toplumun iç yapısında arayan biriymiş. Yani gerçekçi bir kişiliğe sahipmiş. Birilerine suç atma düşüncesinde değil arkadaşlar. Olayları bilimsel yönleriyle açıklamaya çalıştığı. Zaten burada İbn Haldun'un bilimsel bir insan olduğu ve tarihsel sorunları ortaya koyarken de bilimsellikten yana olduğu ifade edilmiş arkadaşlar. Toplumsal, siyasal yaşantıyı yavaşlatan neler varsa bunları betimlemeye çalışıyormuş. Ve özellikle arkadaşlar yaşanılan toplumun içerisinde sorunları aradığı için tabii ki olayları daha bilimsel bir şekilde yorumlamaya çalışıyormuş. Mukaddimenin çağın en değerli eseri olduğuna dair yukarıda bir cümle var mıydı peki? Yoktu değil mi arkadaşlar? Hatta mukaddimenin sonraki yıllarda bir akım ortaya çıkaramadığı, yani İbn Haldun'un düşüncelerini doğrudan izleyen bir akımın ortaya çıkmadığı ifade edilmişti. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.